Merhaba arkadaşlar, Uçmak İstiyorum kanalına hoş geldiniz. Instagram'da Uçak Teknik Bilgi adında çok güzel bir hesap var. Benim de uzun zamandır takip ettiğim bu hesapta genel aerodinamik kurallar ve hava yollarında uçan uçaklar hakkında bilmediğimiz pek çok temel bilgiyi güzel bir görselle bize sunuyorlar. Şimdi bu ekibin hazırlamış olduğu bir videoyu sizlerle paylaşıyorum. İyi seyirler.
Bir uçakta üç eksen üzerinde hareket edilir. Bu eksenler yanal, uzunluk ve dikey eksenleridir. Yanal eksen üzerinde yunuslama, uzunluk ekseni üzerinde yatış ve dikey eksen üzerinde sapma hareketi gerçekleştirilir. Uçağın bu hareketleri yapabilmesi için kumandalara ihtiyaçları vardır. Bu kumandalar ana kumandalar ve yardımcı kumandalar olmak üzere ikiye ayrılır. Ana kumandaları şöyle sıralayabiliriz. Kanatçık, irtifa dümeni, istikamet dümeni ve birleştirilmiş kumandalar aileron, eleron, ruddervator gibi. Uçağın dikey eksen üzerinde sağa ya da sola doğru döndürülmesine, yani burnun sağa ya da sola doğru döndürülmesine sapma denir. Bunun için kuyruktaki hareketli dik kısım kullanılır. Buna rudder yani istikamet dümeni denir. Rudder'lar kokpitte bulunan pedallara basılarak hareket ettirilir. Pilot sol pedala basarsa rudder sola döner. Hava akımı sola doğru çıkan rudder üzerinde kuvvet oluşturur ve uçağın burnunun sola doğru dönmesini sağlar. Düz uçmakta olan bir uçakta rudder büyük bir açıyla kumanda edilir ve rudder o açıda tutulursa uçak çok hızlı bir şekilde önce sapma yapacak, ardından baş aşağı vida gibi dönerek irtifa kaybedecektir. Bu duruma spin denir. Spin işlemi uçağın gövdesinin aşırı yüklenmesine ve parçalanmasına neden olabilir. Ayrıca yüksek hızlarda rudder'ın gereğinden fazla çevrilmesi rudder'ın kopmasına, hatta dikey stabilizenin bile zarar görmesine neden olabilir. Uçağın spine girmesini ve rudder'ın zarar görmesini engellemek için rudder limiter sistemi geliştirilmiştir. Rudder limiter, pilot rudder'ı tamamen çevirmek istese bile buna engel olur. Ancak bunu hıza bağlı olarak belirler. Örneğin Airbus A üç yüz serisi uçaklarda yüz altmış beş knot, bu arada bir knot yaklaşık bir virgül sekiz kilometre bölü saattir. Ve daha düşük hızlarda rudder otuz derece hareket ettirilebilirken iki yüz elli knot'ta ise bu açı rudder limiter tarafından dokuz nokta üç derece ile sınırlandırılır. Tabi uçak yerdeyken rudder tamamen hareket ettirilebilir.
Elevatörler uçağın yunuslama hareketi yapmasını sağlar. Elevatörlerin yukarı hareket etmesiyle bu yüzeylere çarpan hava sayesinde uçağın kuyruk kısmı aşağı hareket eder, burnu ise yukarı hareket eder. Tam ters durumda ise elevatörlerin aşağı hareket etmesi durumunda kuyruk kısmı yukarı, burun kısmı ise aşağı hareket eder. Yatay dengeleyici üzerinde bir yüksek basınç alanı oluşturur ve uçak burnu yukarı veya aşağı yönde moment elde eder. Elevatörler yatay stabilizenin firar kenarında bulunurlar. Pilotlar elevatörleri lövye veya stick'in ileri geri hareketi ile kontrol ederler. Pilot lövyeyi geri çektiğinde elevatör yukarı, ileri ittiğinde elevatör aşağı hareket eder. Lövye sıfır konumuna dönmedikçe uçak yunuslama hareketi yapmaya devam eder. İkisi aynı yönlü çalışırlar. Uçaklar irtifa dümeni sayesinde hücum açılarını değiştirirler ve elde ettikleri hücum açısıyla tırmanır ya da dalış yaparlar. Bu harekete yunuslama hareketi denmesinin sebebi de uçakların dalış veya çıkış yapabilmesidir. Canard nedir? Canard özellikle delta kanat uçlarında burnuna yakın kısma eklenen küçük kanatlara denir. Bu kanatları irtifa dümeni düşünebilirsiniz. Uçaklara roll hareketini yani yatış hareketini yaptıran elerondan bahsedeceğiz. Yatış, kanatların yere paralel olmaması durumudur. Bu durumda uçak hangi kanadı aşağıda ise o tarafa doğru dönmeye başlar. Sağ ve sol kanat ucunda birer tane eleron vardır. Ancak büyük jet yolcu ve nakliyat uçaklarında her kanatta ikişer adettir. Bu uçaklar belli bir hızdan sonra kanat uçlarındaki kanatçıklar yerine gövdeye yakın olan kanatçıkları kullanır. Kanatçıklar birbirine göre ters çalışır. Yani sağ kanatçık yukarı kalkarsa sol kanatçık aşağı iner. Pilot uçağı bir tarafa döndürmek isterse levyeyi o tarafa çekerek yatış verir. Yatış sırasında yukarı kalkan kanatçık bulunduğu kanadın hava akımını bozarak kaldırma kuvvetini azaltır. Diğer kanatta ise kanatçık aşağı iner ve kaldırma kuvveti artarak kanadı kaldırır. Aşağı inen kanatçık yukarı kalkan kanatçıktan daha fazla sürüklenme etkisi yani ilerlemeye karşı daha fazla direnç gösterir. Bu durumda dönülmek istenen istikametin aksine bir etki gözlenir. Buna ters sapma denir. Bunu önlemek için yaygın olarak üç metot kullanılır. Bunlardan birincisi diferansiyel kanatçık kullanmak. Bu kanatçıklardan aşağı inen yukarı kalkan kanatçıktan daha az açıyla aşağı iner. İkincisi frize tipi eleron kullanmak. Bu kanatçıkların menteşeye yakın kısmı aynı kanadın diğer tarafına uzantı oluşturur ve kanadın diğer yüzeyinde de direnç oluşturur. Bu çıkıntı önemlidir. Üçüncüsü de eleron ve rudder'ın ortak kullanımı. Kanatçık kumandası verilirken aynı zamanda dönülmek istenen yöne göre gerektiği kadar rudder da döndürülür. Bazı sistemlerde bir mekanizma yardımıyla rudder ile eleron ilişkilendirilir. Yani beraber çalışır.